Evet arkadaşlar, bugün yeni bir Doors videosuyla karşınızdayım. Bu videoda ellinci kapı yani figürün olduğu kütüphane nasıl geçilir ona bakacağız. Ee, şimdi bazı kişiler şöyle diyecek, çok fazla kolay, neden böyle bir video yapıyorsun diyebilir ama yapamayan bazı arkadaşlarımız var. Onlar için de kütüphaneyi ufaktan bir anlatacağım. Hızlı bir video olacak. Çok kısa sürede de nasıl geçilir onu öğretmiş olacağım. Evet, kütüphaneye şu anda geldik. Figür gitti. Oyunda oturun. Asla ayağa kalkmayın. Çünkü figür kör. Sizi göremez ama sizi duyabilir. Yani mesela şu, şu lambanın olduğu yere figür sanın bu kadar yakında olursan kalp atış sesini duyup bana saldırabilir. Kulaklar çok iyi duyuyor. Ayağa kalktığınız anda sizi duyar. Vitamin içtiğimiz zaman kalbimiz çok hızlı attığı için kalbimizin sesini çok uzaktan da duyabilir. Nerede olursa olsun kalbimizin sesini duyup bize saldırabilir. O yüzden vitamin asla içmeyin. Evet, şimdi raflarda gizli bazı kitaplar var. Onları bulacağız. Şu anda sanırım bu tarafa doğru geliyor. Hemen şunu da alıp kaçmak istiyorum. Hemen şu köşeye gidelim. Şurası safe bölge. Burada sizi öldürmüyor. Hemen şuraya pusabiliriz. Saklanabiliriz köşeye. Yanımızdan geçse bile burayı duyamıyor. Burada ölmüyorsunuz. Ama bir tane daha kitap gördüm. Hemen bunu da alalım. Ee, oyunda kitaplar toplarken şurada bir tane kağıt var arkadaşlar. Bunu da almak zorundasınız. Evet, şurada hemen kağıdımızı alalım. Bakın burada kağıdımız var. Kağıdımızda şifre var. beş tane şifre istiyor ama oyunda sekiz tane kitap var. Şöyle de bir şey var arkadaşlar. Arkadaşlar evet, oyunda sekiz tane şifre var. Fakat beşinci bakın şu an yuvarlağı görüyorsunuz ya. İşte bu yuvarlak her zaman sekizinci kitapta çıkıyor. Yani en son bulduğumuz kitap son şifreyi söylüyor. O yüzden sekiz kitabın sekizini de bulmak zorundayız. Bir dakika, şu anda beni arıyor sanırım. Geri, gelebilir bana. Hemen kaçmam lazım buradan, takıldı. Beni duydu ama gelemedi şu anda. Kolu takıldığı için gelemedi. Evet, sanırım geri geliyor. Hemen şuradan kaçmam lazım. Çok zor durumda kalırsam vitamin içip kaçabilirim. Zaten beni gördüyse. Hemen aşağıdayken yukarıya gideceğim. Zaten kağıdımı aldım. Aşağıda işim yok. Hemen bakalım kaçıncı? altı tane bulmuşum. Bununla birlikte sanırım yedi oldu. Evet. sekiz de şansımı hemen dibime çıktı. Evet, gördüğünüz gibi sekiz tanesini topladık. Şimdi şifremizi çözeceğiz. Kütüphanede figürden saklamak için bu kanepenin arkasına saklanabilirsiniz. Sizi hiçbir şekilde duyamaz burada. Ondan sonra burada bir yer var. Buraya da saklanabilirsiniz. Hiçbir şekilde burada da ölmüyorsunuz. Bir dakika, figür geliyor. Tamam, şu anda gitti. Evet, aşağı indiğinde hemen gidebiliriz. Şöyle bir şey var. Şifreyi nasıl çözeceğiz ona bakalım. Bakıyoruz. Birinci şifremiz neymiş? Altıgen. Altıgen ne diyor? sıfır diyor. Evet, sıfır yazmama gerek yok zaten.
İkinciye bakalım. İkinci de yıldız diyor. Hemen yıldıza bakalım. Yıldız sekizmiş. Hızlı bir şekilde yazıyorum. sekizi de yazdım. Ondan sonra bir diğerine gelelim. Üçüncü şifremiz bir beşgen. Beşgenimiz ne diyor? Beşgenimiz bir arkadaşlar. Üçüncü şifremiz. Yanlış yazdım. Geriden ha, tamam bir. Bunu da yazdım. Hemen köşeme geri geçtim. Figür geliyor. Sesimi duymasın. Ee, dördüncü şifremiz X diyor. X de iki. Gitsin hemen yazacağım. X iki arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hemen onu da yazdım. Geri dedim. Hemen diğer şifremize bakalım. Beşinci şifremizde yuvarlak. Yuvarlak nerede? yedi. Hemen yedi mi yazıyorum. Tıklıyorum ve açıldı. Bazen buga giriyor. Açılmadı sandım. Evet. Kütüphaneyi yani ellinci kapıyı bu şekilde geçebilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonrasında da zaten Jeff Market'e gidiyorsunuz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğeni atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.